Bir başka terör başladı. Ki vardı.
Şu anda tabii vardı zaten, o üstü kapalı olarak şey yapılıyordu e, Recep abi.
Daha çok hortladı. Evet.
Şu anda mesela baktığınızda Amerika'da zaten bununla alakalı e, şeylerini aldı, dominantlarını aldı ve eskiden biliyorsunuz Orta Doğu'daki işte terörün bitirilmesine yönelik hareket ediyordu mesela.
Evet. Kesinlikle.
E, şimdi biz öyle görüyorduk daha doğrusu hani e, derinlemesine girmeden. Ama şöyle bir durum var. Mesela en son Kolombiya'ya e, uyuşturucu yüzünden savaş açtı biliyorsunuz. Şu anda mesela çok büyük bir saldırı var Türkiye üzerine, uyuşturucu üzerinden ve gençlik bitirilmeye çalışıyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani şöyledir bakın, bir e, şeyde bir e, Amerikan makalesinde okumuştum, şey diyordu. Bir Yahudinin zengin olmasından bahsediyordu.
Evet.
Yahudilerin nasıl zengin olurlar?
Evet.
Onu bakmıştınız. Ben diyor ki bir Yahudi, onunla röportaj yapıyorlar. Diyor ki ben bir ki bir insan için değil, her insan için bir şey ürettim diyordu, zengin olmak için.
Evet.
Ve baktığınızda da şöyle bir durum var. Eskiden gençliği bitirmek de amaç ama ideolojik olmayan, apolitik olan bir gençlik vardı. Bunu da hedef almalıydınız.
Evet. Evet.
Hedef aldığınız gençlik şu anda tamamı, gençliğin tamamı tehlike altında. Uyuşturucu terörü aşırı derecede almış ve gençlik bizim nüfusumuzun, bakın bizim gençlik nüfusu çok fazla olan bir ülkeyiz.
Evet.
Aslında bir bu ilerisi için çok büyük, büyük bir yatırım ve çok büyük bir gelecek aslında. Türkiye çok güçlü bir ülke olabilir bunu çok düzgün yönetirse yani baktığınızda. Ama bu uyuşturucu terörü yüzünden şu an gençliğimiz çok zor durumda yani. Çok zor durumda bak.